Sende hiç akıl yok mu? Tüm bu saçmalıkları Elif denen o kız için yapıyorsun değil mi?
Bir daha sakın Elif'in adını ağzına alma. Tartışacağımız bir şey kalmadı. Bundan sonra ne benim sana yolum düşer ne de senin bana. Şimdi çık git dükkanımdan.
Ama dersiniz bitmedi mi daha? Kusura bakmayın.
Bugün biraz geç başladık. Ama minik bir ara verebiliriz.
Öyle mi? O zaman molada da sağlıklı yiyecekler yensin bakalım. Hadi. Şunu da şuraya koyayım. Ee, ne yaptınız? Aa, yeni bir harfe mi başladınız? Söyle bakalım Meleğim. H harfiyle başlayan yiyecekler neler?
Yiyecek yok ki.
Mesela benim en sevdiğim helva.
Hurma.
Evet. Kocaman kulaklı tavşanların en sevdiği yiyecek nedir?
Havuç.
Harikasın.
Ah, Hicran Hanım burada mıydınız? Ben de her yerde sizi arıyordum. Sormam gereken birkaç şey var da. Gelebilir misiniz? Burak'cığım, teneffüste çaya bekliyorum. Bir tane güzel kızım benim. İyi dersler.
Babanla aranızdaki mesele ne? Elif ablayla mı ilgili? Yani babanın söylediklerini düşününce bir aklım karıştı. Çünkü Elif ablayla alakalı hiç kötü bir şey duymamıştım. Neden baban Elif ablaya böyle düşman?
Elif'in bir suçu yok. Hepsi benim hatam.
Kim bilir ne saçmalıklar yaptın da babanı ablama düşman ettin.
Tamam, e,
Tamam.
şöyle şey, yani ben biraz yatsam iyi, iyi olacak galiba.
Tamam tamam canım dur. Gel tutun bana. Hadi kalk kalk. Dur elini şöyle at, ben yardım edeyim sana. Ben şimdi seni odana götüreceğim, tamam mı?
Yani ben... İyi de sonrası niye boşluk? Bu mümkün değil. Ama benim orada ne işim var? Ben böyle bir şey yapmış olamam. Yapamam.